Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çizim yapacağız. Evet. Evet. Böyle bir stickman çizdim. Stickman desek daha doğru olur. Daha doğru olur. Ne dersiniz, böyle bir şey yapacağız. Parçalayacağız onu. Ona bir tane bıçak batırmışlar. Diyelim. Evet. Böyle bir şey oldu. Size biri böyle bir şey batırdı. Zehirli bir hançer fırlattı. O crow olur. Yani oyun oynarken crow görünce hemen kaçın. Yoksa siz de aynı böyle olur. Karakteriniz de aynı böyle olur. Bir sürü bıçaklar yer. Kanlarını da çizeyim. Ve sonra karakteriniz bir de birdenbire ölüyor. Yerde kanlı kanlı bir ceset görünüyor. Arkadaşlar bu kadar. Video bu kadardı. Bu kadar videoların gelmesini istiyorsanız görüşürüz. Bay bay.